Merhaba sevgili öğrenciler. Bu hafta yeni ünitemiz, yine onuncu ünitemiz olan Values and Norms ünitesine geçtik. Values and Norms. Değerlerimiz ve normlarımız. İlk olarak ünitemizin girişinde bir parçamız var. Birlikte onu koyup çevirelim. Daha sonrasında alttaki soruları yaparız. Mevlana'dan bahsediyor bu parçamızda. Birlikte okuyalım. Daha sonra tek tek çevirelim. The greatest Persian mystic poet, Mevlana Celaleddin Rumi, was born in one thousand two hundred seven in Khorasan. He was a mystic, Sufi philosopher, and great human lover. He is famous for his lyrics, Masnavi. His works have been translated into twenty-six languages and sold in the millions of copies. He has fans all over the world and is the best-selling poet in the U S. Rumi saw himself as a teacher and preacher and Islamic Sufi. The main idea in Islamic Sufism is to be one with God. For this, you have to destroy your idea of yourself and your ego. You must be humble, considerate, and you should always control your desires. To achieve this, Rumi wrote seven principles. Let's have a closer look upon them. The first one, in generosity and helping others, be like a river. In compassion and grace, be like the sun. In concealing others' faults, be like a night. In anger and hatred, be like death. In modesty and humility, be like earth. In tolerance, be like a sea. Either exist as you are or be as you look. The seven principles focus on the message of universal pure spirit. Rumi gives us advice to be a good person, to be abandoned from desires. Şimdi gençler birlikte tek tek parçayı çevirelim. Büyük Pers mistik şair Mevlana Rumi bin iki yüz yedi Horasan'da doğdu. O mistik, sufi, filozof ve büyük hümanist, insan seven kişi. O sözleri mesneviyle ünlü oldu. Onun çalışmaları yirmi translated yirmi altı dile çevrildi ve milyonlarca kopyası satıldı. Tüm dünyadan, all over the world, tüm dünyadan hayranları sahip ve Birleşik Devletler'de en çok satan şair.
Mevlana Celaleddin Rumi saw himself, kendini öğretmen olarak, bir hatip olarak ve bir İslamik Sufi olarak görüyor. Ana fikri İslamik Sufizmin is to be one with God. Allah'la bir olmak. Bunun için you have to destroy, yani yok etmelisin. Senin benlik fikrini, egonu yok etmelisin. You must be humble. Mütevazi olmalısın. Consider, düşünceli ve you should always control your desire. Yani isteklerini kontrol etmelisin. To achieve this. Bunu başarmak için Mevlana Rumi wrote seven principles. Yedi ilke yazdı. Yedi öğüt. Let's have a closer look upon them. Hadi yakından bakalım onlara. İlk olarak birinci de cömertlik ve yardım etmede, diğerlerine yardım etmede akarsu gibi ol. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol. Başkalarının hatasını örtmede gece gibi ol. Öfke ve asabiyette ölü gibi ol. Tevazu ve alçak gönüllülükte toprak gibi ol. Hoşgörüde deniz gibi ol. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol diye söylüyor. Bu yedi ilke geleneksel e, ruhun temizliğine odaklanıyor ve Mevlana bize öğütler veriyor. İyi bir insan olmak için isteklerimizden arınmamız gerektiği öğütlerini veriyor bu kısımda. Şimdi bu yedi ilke ile ilgili bizim sorularımız var. Match the seven principles with their explanation. Bu yedi ilkeyi, yedi öğüdü açıklamayla birlikte okuyacağız. Bir açıklamayla birleştireceğiz, eşleştireceğiz. Cömertlik ve yardım etmede akarsu gibi oluyor. In generous and helping others, be like a river. We must help everyone like flowing water. Yani akan bir su gibi herkese yardım etmeliyiz. In compassion and grace, be like the sun. Şefkat ve merhamette güneş gibi ol diyor. We must warm hearts of people around us with our love and mercy.
Etrafımızdaki insanlara karşı sıcakkanlı olmalıyız. Bizim sevgimizle ve merhametimizle. Diğerlerinin e, ayıbını örtmede gece gibi ol. We should cover the weakness of other people and not expose them in public. Diğer insanların hatalarını kapatmalıyız, örtmeliyiz ve onları toplum içinde açığa çıkartmamalıyız. Öfke ve hiddette ölü gibi ol. We must control our jealousy and envy. Yani kıskançlığımızı kontrol etmeliyiz, isteklerimizi. Yani aşırı tepki vermekten kaçınmalıyız. In modesty and humility be like the earth. Tevazu ve alçakgönüllülükte toprak gibi ol ifadesi. We should be humble and virtuous as a rich soil. Yani zengin toprak gibi mütevazı ve erdemli olmalıyız diyor. Ve in tolerance be like a sea. Hoşgörülükte deniz gibi ol. We should be gentle and accepting like waters. Yani kibar ve kabullenici olmalıyız yani su gibi diye bir açıklama yapmış. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğü gibi ol. We, we should act as we are or be as we seem to others. Yani ya olduğumuz gibi ya da göründüğümüz gibi olmalıyız diğerlerine karşı diye bir açıklama yapıyor burada. Ünitemizin girişi, yani bugünkü konumuz bu kadardı gençler. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.